Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Mete bugün çok iyi, değil mi? Ve okula gideceğiz birazdan. Şimdi Twins hakkını dün almıştım ben onun. Evet, Oğuzhan da uyandı.
Tuttun mu?
Ha? Başka koyacağım.
Bakalım koyacağım.
Evet.
Bekle düzelteceğim.
Dur bekle. Bekle, acele etme.
Artık burada bunu
Bir dakika. Hangisi? Ha, onu. Ama bu çok kısa değil mi?
düzeltti. O en sevdim.
Tamam. Bu oluyor mu sana?
Evet bak.
Tamam. Üstüne de lazım. Dur, orada yok kısa.
Üstünde.
Bir dakika.
Bu da var değil mi?
Evet. Üstüne de bunu koyalım mı?
Bunu.
O olmaz. O olmaz.
Bu olmaz.
O olmaz. O çok kısa.
Oha.
O çok kısa.
My torch.
Bunu koyabiliriz bence.
Evet, onu koyabiliriz.
Tamam mı? Dur, elini çek.
Onu ben koyacağım. Bunu sakın ben koyayım.
Dur bir dakika. Bu Twins hakkı zaten neden böyle ben anlamadım yani.
Sen ben yapacağım. Ondan sonra olmuyor.
Dur bir dakika oğlum.
Yani.
Bir dakika. Bakın hep düğümlenmiş.
Anne bak kapalı.
Hı. Bir dakika oğlum. Bir dakika, bir düzeltmeye çalışıyorum.
Bak.
Bir dakika. Yapacağım.
<laughs>
Bak hepsi dolanmış birbirine. Nasıl becermişim bunu?
O kendi
Bir dakika.
buzumuz belirli.
Evet, bozulmuş o. O yüzden şimdi böyle yapacağız.
O zaman
Bir dakika.
bağla kaka.
Bak şimdi hem ruksakla yapabilirsin. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben işten eve geldim. Şimdi hemen mutfağa girdim. Ortalığımı toparlayayım. Bulaşıklarımı boşaltayım. Bugün ne yemek yapacağız? Sabahtan tavuk çıkardım bitmeden. Bakayım bakayım ne yapacağım daha emin değilim ama bakacağız bakalım ne yapacağız. Yani zaten şurada 1 gram bardak kalmamış arkadaşlar. Bir kere içiyorlar. Ya bilmiyorum sizde de öyle mi? Bir tane içiyorlar hemen koyuyorlar buraya yıkamaya. Bir tane içiyorlar hemen buraya yıkamaya. Gerçekten yani restoranlarda bile bu kadar bardak çıkmıyordur eminim ki. Yani ama her seferinde tembih ediyorum. Her seferinde değişen bir şey maalesef olmuyor. Sadece kendi kendime konuşuyormuş gibi bir hissiyatım oluşuyor ama yapacak bir şey yok artık. Neyse, bu arada Mete'den ses soluk çıkmadı. Demek ki iyi. Çok şükür. Dün bayağı bir korkuttu beni. Çünkü Mete'nin böyle hani kusma huyu yok. Hastalansa bile yani Kusmaz yani. Böyle bir kusma huyu yok. O yüzden biraz beni korkuttu ama çok şükür bugün iyiydi. Hatta şey dedim akşam, eğer gece rahatsızlanırsa sabah zaten hiç götürmeyecektim. Gece de çok şükür rahatsızlanmadı. O yüzden bu sabah da dedim ona gidelim mi oğlum diye, gidelim anne dedi. Dedim doktora mı gidelim, okula mı gidelim? Okula gidelim dedi. O yüzden okula gittik. Ve dediğim gibi çok şükür diyeyim yani. Böyle. Onun dışında haftaya evdeyiz arkadaşlar. Haftaya bazı yerlerde Herbstferien oldu. Bölge bölge değişiyor. Haftaya bizde okullar tatil, Herbstferien var. Herbstferien'in Türkçesini bilenler yazsın aşağıya. Çünkü Türkçesini sonbahar tatili. Yani çevirdiğiniz zaman sonbahar tatili oluyor. Tatil var bir hafta. O da neden? Aslında sonbahar tatili diye bir şey yok arkadaşlar ama şöyle haftaya çarşamba günü bir bayram var. Ondan sonraki hafta salı günü de bir bayram var. Pazartesi ara gün kaldığı için direkt çarşambadan salıya kadar böyle yani okul tatili yapıyorlar. Ondan sonra bir daha zaten başlıyor. Haftaya Oğuzhan'la zaten matematik çalışmamız gerekiyor. İlk sınavı başlayacak. İlk sınavı olacak matematikten. Onun için biraz çalışmamız lazım. Her gün 2 saat, ona da söyledim. Bana kızıyor, ben farkındayım ama yani kendi için, benim için değil. Benim için sorun değil yani. Ama kendi için anlatamıyorum, anlamıyor. Nasıl anlatsam onu da bilmiyorum. Yani yarın öbür gün anladığı zaman bin pişman olacak ama bunu anlatamıyorum işte. Bu arada migren damlamı sabah tekrar kullandım arkadaşlar bu sabah. Mete'nin stresinden herhalde. Yine 2 sabahtır. Bir hafta sonu oldu, bir de bu sabah oldu. Yani bir baş ağrısıyla gözümden doğru, benimki zaten aura migren sanırım. Gözümden doğru direkt bu tarafımda böyle hissediyorum. O yüzden hemen kalktım bu sabah yine migren damlamı içtim. Bu arada bu migren damlasını bana çok soranlar var arkadaşlar. Toplulukta resmini çektim. İçerisinde neler var diye. Oradan şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu migren damlası özel bir karışım arkadaşlar. Ve bunu doktorunuza yazdırmanız lazım. Reçete olarak eczane size hazırlıyor bunu. Şöyle tekrar bir göstereyim.
İçindekiler bunlar. Görebilenler şöyle. Yani bir ismi yok. O yüzden pek şey yapamayacağım. 30 ya da 50, yani ben 30 tane koyuyorum. 50 çok fazla gibi benim için. 30 damla şu kadar çay bardağının içine su koyuyorum. Onun içine damlatıyorum. Ve hemen içiyorum. Ve gerçekten aman diyeyim yani hayatımı kurtarıyor. Gerçekten hayatımı kurtarıyor. O yüzden kesinlikle eğer ki yazdırabilirseniz faydasını kesinlikle görürsünüz. Böyle baş ağrısı gerçekten hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Yani bilemiyorum. Bunu boşaltacaktım. Çöpümü çıkartacağım. Onun dışında bunları bugün nasıl yapsam diye düşünüyorum. Bugün bir de Horta Mete'yi almaya gideceğim. Belki Ebru'ya yazarım, beraber gideriz, bilmiyorum. Çünkü ya o alıyor ya ben alıyorum. Belki bugün beraber gideriz. Bilmiyorum. Şuraları ilk önce bir halledeyim. Ondan sonrasında duruma bakacağız. Makinama da çamaşır atmam lazım. Ay, bıktım ben bu evin işinden arkadaşlar. Hem iş hem ev hem çocuklar. Bir rahatım yok. Çok şükür. Çok şükür diyelim ama bir rahatım yok yani arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Evet, bugün aslında bir tatlı yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Duruma bakacağım. Kafamda bir tatlı var ama nasıl yapacağımı daha bilmiyorum. Yani nasıl yapabilirim bilmiyorum. İki pastayı böyle bir araya getirmeye <laughs> çalışacağım. Ama hem de pişirmeden bir pasta olacak. Ama dediğim gibi şu anda yapma aşamasını düşünüyorum. Nasıl yapabilirim, nasıl yaparsam daha iyi olur diye.
Ben bitirdim burada.
Sen bitirdin. Wow. Aferin, güzel geldin. Şaplık yapma.
Tam bitti değil mi?
Değil.
Evet arkadaşlar, ay sizi tutturmadan yine mi yattın? Arkadaşlar Oğuzhan geldi. Ondan sonra Mete'yle ders yaptık gördüğünüz gibi en son. Ondan sonra da başka bir şey daha yapmadım. Şimdi makarna koydum. Makarna suyu koydum haşlansın diye. Burada tavuk marineledim. Bu arada pastamı yaptım. Tarifi detaylı aşağıya yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Burada da şöyle bir tavuk marineledim. Yavaş yavaş pişirmeye başlayacağım. Bazıları marinelenmemiş. Bu arada tavuklarımı neyle marineledim? Onu da hemen size söyleyeceğim. Bir saniye. Bir görüntüyü ayarlayamıyorum. İçerisine zeytinyağı koydum. Ondan sonrasında tuz, çeşni, sebze çeşnisi, biraz kekik, biraz nane. Bakın. Ondan sonrasında başka ne koydum? Biraz kırmızı toz biber koydum. Yani bu şekilde marine ettim, beklettim bu saate kadar. Evet, bu biraz değişik olmuş ama baya ekstradan yağ koymadım. Çünkü zaten tavukların içerisinde marine ettiğimde yağ vardı. O yüzden yağ yok içerisinde başka. Onun dışında dün yaptığım, dün ben ne yemek yaptım kız? Ha, pidelerin tarifini sormuşsunuz. Onu da bu videonun altına yazacağım. Çok basit ve çok kolay bir tarif arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi bu videonun altına yazacağım. Ayrıyetten nefis yemek tariflerinde de paylaşacağım büyük bir ihtimalle. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Orada da detaylı yaptığım yemekleri paylaşmaya çalışıyorum. Daha şimdiye kadar bir tane attım ama o da ciğer sarmasıydı. Ama onun dışında böyle yaptığım şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Mesela bugün yaptığım pasta gibi. Bakalım. Bu arada birazdan da bir dilim bir soğusun. Ondan sonra bir dilim keseriz. Bakalım nasıl oldu. Evet, çikolatası donmuş. Böyle çıtır çıtır bir çikolata olacak zaten üstünde.
Schnitzel mi?
Tavuk işte oğlum. Şnitseli mitseli.
Ben yaptım o tiramisu.
Evet arkadaşlar, tavuklarım da oldu. Gördüğünüz gibi soslu. Bir de bir dilim kestim sizin için. Tabii ki de kuvertürün Türkçesini bilmiyorum. Böyle sertleşen çikolata kullandığım için biraz keserken zorlandım ama bu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Yani üstündeki çikolata da böyle işte sertleştiği için biraz keserken tabii ki de zorlanıyorsunuz. Oğuzhan geldi, baksın bakalım bir tadına. İçinin tadına bak önce. Evet, gözler her şeyi anlatıyor bence.
Gözümü sen. Salmış.
Yani o gözlerin patlamasından güzel olmuşunu anladım zaten. Üstüne başka bir sos yapsaydım daha iyi olabilirdi. Çikolatanın o kadar sertleşeceğini tahmin edemedim desem yalan olur. Bu kadar yani keserken zorlanacağımı tahmin edemedim ama keserken böyle şey oluyor. Böyle içine pütür pütür giriyor. O şekilde de yiyebilirsiniz. Bakın böyle bütün kaldığı için yani üstüne böyle soslu bir şey yapsaydım daha iyi olabilirdi. İçi nasıl?
Güzel. İçinde muz var değil mi?
Ne?
Muz.
Hayır.
Ne var içinde?
Topfen.
Hı.
Schlagobers.
Hı.
Vanille.
Hı.
O kadar.
Sen sağ.
Yani tabağı bitirdi yani deneyim derken. Neyse, şimdilik durum böyle canlar. Evet arkadaşlar, çocuklar.
Evet arkadaşlar, video başlayacağım.
Evet, Mete iyi. Değil mi?
Baba geldi.
Anne geldi.
İyileştin, iyileştin. Şımarmaya başladığına göre iyileştin.
Yarın okula.
Beni kula.
Oh, okula gideceğiz. Evet, bu arada Özgür geldi. Saat şu anda 6'yı 20 geçiyor. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasıl oldu?
Evet arkadaşlar, birkaç saat sonra anca ben videoyu kapatamadım maalesef, kusura bakmayın. Yüklemeye de yetiştiremedim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.